Yine gece düştü üstüme, ışıklar sönük, kalbim içime. Adını duydum bir duvarda yazılı, sustum çünkü sesim bile yalnız bu şehirde. Her sokak başı anı dolu demek yok. Kırık kaldırımlarda izim var çok. Gözümde duman, elimde yarım sigara. Bir ben, bir gölge, bir de sabaha kadar yara. Aynalar bile bana bakmaz artık. Yüzümde çizgiler, içim karanlık. Sevda dedik, harbiden yandık. Sen gittin, ben gölgelere daldım artık. Soğuk şehir yaktı beni. Sensiz her yol aynı yeri. Bir umut aradım, dönmedi geri. Kaldım yalnız, kalbim deli. Soğuk şehir sustu yine. Adın geçer sigaramın dumanında bile. Gözüm dolu, içim kırık. Sen gidince ben yarım kaldım, ışık sönük. Geceler uzun, hayaller eksik. Kelimeler boğar, nefesim kesik. Kimsesizim ama alıştım buna. Yalnızlık bile dost artık sokağıma. Kalbim pas tutmuş, duygular küflü. Her hatıranda bir sigara tüttü. Korkmadım acıdan, sustum hep. Çünkü sokak dinler ama kimse bilmez. Yıkamadı beni rüzgar, sadece biraz savurdu. Adın kalbimde yara ama ben yine durdum. Soğuk şehir yaktı beni. Sensiz her yol aynı yeri. Bir umut aradım, dönmedi geri. Kaldım yalnız, kalbim deli. Soğuk şehir sustu yine. Adın geçer sigaramın dumanında bile. Gözüm dolu, içim kırık. Sen gidince ben yarım kaldım, ışık sönük.